Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz yeni bir P U B G Mobile Lite videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda kasma sorununa G F X Tool'la çözüm bulacağız. Arkadaşlar çözüme geçmeden önce size bir şey söyleyeceğim. Sınavların başladığı için kanala fazla video atamayabilirim. Elimden geldiğince kanala video atacağım. Her gün saat arkadaşlar sekizde yayınımız olacak. Yani yirmi sıfır sıfırda her gün sizi yirmi sıfır sıfırda yayına bekliyorum. Şimdi G F X Tool kasma sorunu nasıl çözülür ona geçelim. Arkadaşlar böyle bir ekran gelecek. G F X Tool'un linki açıklamalar kısmında var. Oradan girip indirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar indirdiğiniz zaman böyle bir ekran gelecek. Buradan sıfır nokta yirmi nokta X Lite var arkadaşlar. Ona basacağız. Sonra arkadaşlar önümüze böyle bir ekran gelecek ama sizde böyle olmayacak arkadaşlar. Yaptığım gibi yapacaksınız. Şimdi en üsttekini arkadaşlar en düşük yapacağız. Grafiğimiz biraz düşük olacak ama kasmamız geçecek. Buradan dört yüz altmış sekiz çarpı dört yüz otuz iki yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu burada on saniyeliğine kesiyorum. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bunlar benim için çok önemli. Şimdiden like atan, abone olan herkese teşekkür ederim. Şimdi hemen videoya devam edelim. Bunun altındakini smooth yapacağız arkadaşlar. On altındakini altmış F P S. İsteyenler bunu arkadaşlar mesela telefonunuz on F P S altmış F P S fazla ısınır. otuz da yapabilirsiniz, kırk da yapabilirsiniz, altmış da yapabilirsiniz arkadaşlar. Sonra anti-aliasing'in disable yapacaksınız. Onun altındaki rendering'i low, sonra en altta effect, onu low, onun altındakini default, onun altındakini low, onun altındakini low, onun altındakini default, onun altındakini disable. En önemlisi bu arkadaşlar. En alttakini enable yapacaksınız. Eğer bunu enable yapmazsanız arkadaşlar kontrol ayarlarınız filan gider. Sonra kötü olur bence. Enable yapmayı unutmayın. Sonra accept diyeceğiz arkadaşlar. Zaman G F X Tool'la girmeniz lazım. Eğer normal oyuna girerseniz G F X Tool'la girmezseniz G F X Tool'un ayarları olmaz, haberiniz olsun. Sonra run game deyip oyuna gireceksiniz. Biz şimdi oyuna girelim. Arkadaşlar sonra oyuna gireceksiniz. Sağ üstten ayarlara basıp grafiklere basıp altmış F P S'iniz orada aşırı olarak açılmış olacak. Bu videomuzda bu kadar da böyle videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.